Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımızı sunuyoruz size. Ee, üç tane seyir mertebesini işledik. Bugün dördüncü seyir mertebesini işleyeceğiz. Seyri illallah, seyri fillah, seyri mallah ve seyri anillah. Şimdi seyri anillah ne demek? Seyri anillah mertebesine gelenlerin sorumlulukları ve görevleri nedir noktasında bir açılımımız olacak. Seyri anillallah demek veya da anillah diyeyim daha doğrusu, Allah'tan seyretmek. Yani kişinin şuhud aleminden ceberuta, pardon melekuta, melekuttan ceberuta, ceberuttan da lahut alemine gelip hak ile hak olduktan sonra ilm-i ilahinin bütün hazinesinin kullanma hakkı kendisine verildikten sonra aşağı gelmesi. Çünkü kendisi kemaleti buldu. Şimdi bu kemaletle kemale ermek isteyenlere rehber olacak, ışık olacak, yol gösterici olacak. Onlara da hakkı nasıl bilinebileceğinin yolunu, yöntemini öğretecek güzel canlar. Şimdi seyri anillah mertebesi çok zevkli ve keyifli bir mertebe.
Yanlış
Neden? Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerini edinmiş, heplik makamına yani ehadiyete gelmiş, ehadiyetin bütün keyfini çıkarıyor. Nerede? Hem içte hem dışta. Ama burada öğrendiklerinin hepsini aşk ile ihsan etmesi gerekiyor. Şöyle ki güzel canlar, iki tane haz ve keyif noktası var. Biri Cenab-ı Hakk'ı bilme noktasında ölmeden önce ölüp bir daha ölmeme noktasına gelirken bizim yaptığımız seyirde müthiş bir haz ve keyif var. Biz bu bütün haz ve keyifleri aldık ve Cenab-ı Hakk'ın ilm ilahisinde bulunan bütün bilgiyi de aldık. Şöyle bir soru gelse, e, hepsini edindik, ne yapacağız? Şimdi biz aldığımız her şeyi vermenin keyfini yaşayacağız. Burası ne mertebesi? Aşk ile ihsan mertebesi. Şöyle ki güzel canlar, bugüne kadar hep alma noktasıyla aldığımız keyfi bu el alamayanların alabilmesi için onlara yol gösterici olacağız. Mürşidi kamil olacağız, ışık olacağız, rehber olacağız. Buradaki haz, hazların en üstünü. Dikkat ederseniz Allah almadan veren midir? Almadan veren noktasında, yani Samet esmasıyla aşk ile ihsan mertebesinde en güzel keyfi Cenab-ı Hakk'ın kendisi yaşıyor. Peki bu mertebeye gelenler, işte bu mertebeye gelenler Allah'ın keyfiyle keyiflenen, Allah'ın hazıyla haz alan, Allah'ın mutluluğuyla mutlu olup mutlu etme noktasında müthiş bir güzellik. Peki Allah nasıl mutlu olur? Şu anda biz ona doğru seyrediyoruz ya güzel canlar. Bu onu mutlu ediyor. Onun için Allah'ı mutlu etmek isteyenler bu nefis mertebelerini, seyir mertebelerini yukarıya çıkara-, çıkararak Cenab-ı Hakk'a mutluluk verecek. Cenab-ı Hakk'ı mutlu edeni Cenab-ı Hak da mutlu edecek mi? Cenab-ı Hak da mutlu edecek. Nasıl? Kendisinde var olan her şeyi vererek onu mutlu edecek. Onun için biz Cenab-ı Hakk'ın ilahi hazinesinde, yani göksel hazinenin bütün güzelliklerini elde ettikten sonra kendimizde bırakmıyoruz. Bel diyoruz ki bu güzellikleri her insan tatsın, her insan yaşasın. Bu güzelliklere ve bu vuslata herkes muvaffak olsun. Onun için en üst mertebeye çıkan bu el en aşağı gidecek. Yani teklik makamına giden bu el çokluk makamına inip çoklukta olan insanların tekliğe nasıl gideceklerini, bu haz ve keyfi nasıl alacaklarını öğretme, onları bilgilendirmeye, bilmeyeni bilir noktaya getirme çalışması başlayacak güzel canlar. Vahdetten kesrete, yani güzel canlar birlikten çokluğa, haktan halka, enfüsten afa, manadan maddeye, zattan sıfata olan seyre, seyri anillah deniyor güzel canlar. Seyri anillah mertebesine gelenler, yani hak ile hak olup hakkın boyasına boyananlar, en aşağı mertebede olanları ilm-i ilahinin ilmiyle uyarıp onları haksal koşula getirme noktasında artık mürşid-i kamil pirdirler, rehberdirler, ışıktırlar, yol göstericidirler güzel canlar. Bu mertebe aynı zamanda birliğin çokluk, çokluğun da birlikle birlikte işlediğini gösteren mertebe. Şöyle ki güzel canlar, Hazreti Ali'ye dediler ki, ya Ali, hiçbir şey yokken sadece o vardı. Hazreti Ali'nin şu kelamı çok manidar. Yine öyle.
Çok dikkatinizi çeksin. Yani hiçbir şey yokken o vardı. Hazreti Ali diyor ki yine öyle. Yani o halle bu halde değişen bir şey yok güzel canlar. Onun için birlikte çokluğu, çoklukta birliği fark edenin demi devranına aşk ile hu olsun. Onlar hem çokluk aleminde tekliktedirler, hem teklik aleminde çokluk içerisinde yaşarlar. Bunun anlamı ne? Düşünün, tekliktesiniz ama çokluğun hepsinde varsınız. Hak ile hak olan, hak neredeyse hak ile hak olan da orada mıdır? O zaman hak ile hak mertebesine gelen her varlığın özünde var mı? Her varlığın özünde olan o varlığın niteliğini, istidatını, bütün güzelliklerini bilme noktasında mıdır? Bilme noktasındadır güzel canlar. Onun için bizim gayemiz şu anda nereye gitmek? Seyr-i anillah mertebesine gitmek. Yani bu mertebeye geldikten sonra tekrar halk alemine, çokluk alemine inip bu çokluğun teklik bilincine gelebilmesi için onlara rehberlik yapmamız lazım. Bu mertebe kalp noktası uyanmış, ikrar verip talip olmuş ve kemalete eriştikten sonra güzel canlar, hakkın yoluna girmek, hak ile hak olmak, vuslatı gerçekleştirmek isteyenlere yol gösterici olunduğu yer. Peki şu anda hepimiz bir ışık olma noktasında yol alıyor muyuz? Rehber olma, yol gösterici olma yolunda mıyız? Bu yoldayız. Neden? Bildiklerimizi tam kemalete getirdikten sonra bizim kemalete erişmek isteyenlere bildiklerimizi öğretmemiz lazım. Şöyle bir olay çok sıkıntılı. Ben her şeyi alacağım eğitimde, bende kalacak ama ben bunu para için yapacağım. Ama ben bunu statü için yapacağım. Ben bunu kariyer için yapacağım. Ben çevremde bana saygı duymaları için yapacağım. Burası en tehlikeli yer. Yani egonun, benliğin güzel canlar en kötü yeri. Nasıl ki mürşid-i kamil pir talibine bildiği her şeyi öğretiyorsa öğretmek zorunda. Çünkü gerçek mürşid-i kamil pir kendisinde olanı saklamadan mertebesine göre bu bütün bilgiyi vermesi, dağıtması, öğretmesi gerekiyor güzel canlar. Bir kişi ben mürşid-i kamil pirim dese ama bilgilerini saklasa, bilgilerini gizlese bu mürşit değildir güzel canlar. Veya da farklı koşullarda bunu yapmaya çalışırsa bu noktada da sıkıntı.
Ve geçmişte sadece Hakkullah denilen, lokma denilen koşul çerçevesinde mürşid-i kamil pirler ne yapmışlar? İlm ilahi bilgisini sunmuşlar. Peki geleni ne yapmış? Geleni yine ihsan etmiş. Yani gelen temel ihtiyaçlardan sonra ihsan edilmek zorunda. İhsan edildiği takdirde güzel canlar el ele, el hakka dediğimiz olay gerçekleşmiş oluyor. Bu mertebenin sonu mürşid-i kamil pir olarak haktan halka hakkın haberini getirme. Şimdi nebi ne demek? Nun harfi var. Dikkat edin güzel canlar. Nun harfi. Nun ne yapmış? B'yi meydana getirmiş. Yani kesreti meydana getirmiş. Nun Allah'ın nuru demek. Burası zat mertebesi mi? Zat. Peki B harfi ne? B harfi sıfat alemi demek güzel canlar. Nun ne yapıyor? Kendi içinde bulunan ilmi ilahisindeki bilgiyi, zatı sıfata çeviriyor. Kainat meydana geldi mi? Ama sonra bu kainatı B'nin altındaki noktayla topluyor güzel canlar. İşte Hazreti Ali'nin ben B'nin altındaki noktayım demesinin sebebi bu güzel canlar. Bakın B harfi kesrettir. B'nin altındaki nokta ehadiyettir. O zaman Hazreti Ali o noktayım demekle ehadiyetteki, zattaki durumunu ifade ediyor güzel canlar. Ama Hazreti Ali ben beyim demiş olsaydı ikilikte olduğunu söylerdi. Ama diyor ki ben ba harfinin altındaki noktayım. Ne demek biliyor musunuz bunun anlamı? Cenab-ı Hakk'ın nurunun tecellisi kainatı, ben kainattaki bütün çoklukları cem ettim noktada yine ehadiyette bir araya getirdim demek. Yani farklılıkları yok ettim. Çünkü Ali noktası bütün farklılıkları görüp farklılıkları cem ettikten sonra yine farklılıkları yerli yerine koyma işi güzel canlar. Bunu yapmadığımız zaman da sıkıntı var mı? Bunu yapmadığımız zaman da sıkıntı var. Hakka ulaşanın bildiklerini bilmeyenlere anlatma zorunluluğu var güzel canlar. Yani Nebi ne yapmış? Cenab-ı Hakk'ın nurundan tecelli eden cümle varlığını sırrını öğrendikten sonra bu sırrı kendisinde toplamamış, beyan etmiş. Beyanla ne çıkmış? Kur'an çıkmış. İçindeki Kur'an'ı okumuş ama demiş ki dışarıda Kur'an'ını okumayana rehber olmam lazım. Onların da benim kendi kitabımı, Kur'an'ımı okuduğum gibi okuması gerekiyor.
Müthiş bir paylaşım güzel canlar. İşte Kerem esması denilen esmanın tecelli etme noktası. Kendi kitabımı okudum, alemlerin sırrını aldım ama bu sırrı kendimde tutmuyorum. Bu sırrı bilmeyenlere öğreterek bu sırra nasıl ulaşacaklarını öğretmem lazım. İşte seyri anillah denilen mertebe güzel canlar bu. Şimdi hepimiz bir mürşidi kamil pir adayız. Hepimiz bir ışık olma adayız. Hepimiz rehber olma adayız. Neden? Talibim demek, ben rehber olmaya adayım demek. Ben içimi bilmeye, kitabımı okumaya talibim, talep ediyorum demek. Ve taliplerin görevi şu: pirim sende ne varsa hepsine talibim. Sen sendekilerini bana vermek ve benim içimi doldurma noktasında ben de sana ikrar veriyorum. Talip ikrar vermek için ikrara gelmiyor güzel canlar. Pirin içinde olan, özünde olan haksal bütün ilm-i ilahiye talip, bunları almak için geliyor. Onun için talep edenin talebini gerçekleştirebilmesi için sorumlulukları var. Talip bu sorumlulukları yerine getirdikçe pir verecek. Talip sorumluluklarını yerine getirmediği takdirde yerinde sayacak. Yani rehber olma, ışık olma, yol gösterici olma noktasında kendi önünü kendi eliyle tıkamış olacak güzel canlar. Hedefimiz seyri anillah. Yani Allah'tan seyir. Yani ehadiyetten çokluk alemine gelip nur olmaya. Nur olmak isteyenlere nurun nasıl olacağını öğretmek için buradayız. Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin.